Mayıs ayının enleri.
Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladın buysa.
Farzet hiç tanışmadık, buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden. Farzet hiç yanaşmadık, koklaşmadık, hiç içmedik o şişeden.
Geçip gitti bizden olmaz artık game over. Mutlu ol hep ama ben sizi olma. İstiyorum seni hala ama yapamam, anlamıyor. Azıcık da sen ağla. Azıcık da sen ağla.
Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma. İşte burada kalbinin tek sahibi.